Merhaba arkadaşlar. Dün bir video paylaşmıştık. Kim satıyor bu lotları diye sormuştuk. Hani halka arz hisselerinde daha ilk günden, ikinci günden satışlar başlıyor ya, hani 100 bin lot, 60 bin lot, 150 bin, 200 bin lot satılıyor demiştik ya. O durum halen devam ediyor ama bir durum var arkadaşlar. Biliyorsunuz SPK 2 haftadır halka arz onayı vermiyor. Dün akşam da vermedi. Gece geç saate kadar bekledik. Ne yazık ki gelmedi. Bu elimizdeki halka arzları, elimizdeki hisseleri korusak kötü mü olur? Bence kötü olmaz. Marbl Systems, Turex Turunç Madencilik bugün 3. tavanını gerçekleştiriyor. Ve tavanda yine milyonlarca lot alış emri var. Oraya geleceğiz. Bir diğer halka arzlara bakalım arkadaşlar. Tab Gıda, geçen haftadan kalan Tab Gıda bir gün tavan yaptı. Bir gap boşluğu, gap bıraktı. İkinci gün sürdüremedi onu ne yazık ki. Vera Geo aynı şekilde Tab Gıda ile beraber iki gün hemen hemen tavana gitti. Şu an yine artı 1.19'larda. Bir de canlılarına bakmak istiyorum. Canlı rakamlara bir bakalım. Vera Geo aynı 1.30 ve Tab Gıda ne yazık ki eksiye sarkmış arkadaşlar. Eksi birlerde şu an seyrediyor. Dediğimiz gibi MARBL kısa kodlu Turex Turunç Madencilik şu an 3. tavanını gerçekleştirirken bir de tavandaki alış emirlerine bakalım. Halka arz alıcısı profili paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Bakın 33 milyon lot alış emri sabah açılış itibariyle MARBL kısa kodlu Turex Turunç Madencilik'te devam ediyor arkadaşlar. Tab Gıda'nın açılış verileri gördüğünüz üzere alış tarafında 2500 lot var. Satış tarafında 1100 lot var. Ve Vera GEO'ya bakalım. Alış tarafında 4000 lot var. Satış tarafında lot yoktu ama açılıştan sonra o da ne yazık ki satışa geçti arkadaşlar. Halka arz analiz profilinde de paylaşılan günlük satış miktarlarına da bakalım. Bildiğiniz üzere biz ne diyorduk? Hani SPK yeni halka arz onayı yapmadı. O yüzden elimizde bulunan MARBL'yi korumamız lazım arkadaşlar. Açılış itibariyle 69.000 lot satış gelmiş 3. işlem gününde. Yani %32 kar ile 10 liradan 14 liraya gelen bir hisse 3. günden satışa başlamış ne yazık ki. Bugün el değiştiren 0.12, %0.2, 3 günde toplamda el değiştirilen 0.58, %0.58 3 günde el değiştirme oranı var. Ve sabah açılış itibariyle 33 milyon lot alış emri var arkadaşlar. Tavanda birçok kişi yorumlarda bize soruyor ya işte biz emir veriyoruz bir türlü gerçekleştirmiyor. Bu emirler ne zaman gerçekleşecek? Arkadaşlar satan kişi sayısı çoğalırsa alışlar gerçekleşir. Şu an 69.000 Lot sabah satış emri vardı. Gerçekleşmiş. Bu öğlene kadar örnek veriyorum 120 bin olur. Akşama kadar örnek veriyorum dün olduğu gibi 157 bin olur, 160 olur, 200 bin olur. Ona siz denk geliyorsanız eğer, sizin alış emriniz ona denk geliyorsa bu da sizin işinize yarayacaktır diye düşünüyoruz. Geldiğimiz noktada MARBL'nin tavan serisi devam ediyor. Beklentimiz bugün Tabgıda, Verageyo'nun bunların tekrar hani tavan olmasa da şöyle artı 5, artı 6'lara gitmesi. Şu şekilde bir de canlılara tekrar bakalım. Tarkim, Reeder Teknoloji gibi hisseleri de takip eden, halen onlardan ümitli olan, halen tavana gideceğini düşünen küçük yatırımcılarımız ve biz de öyleyiz. Borlis eksi 2'lerde, MHRGO sabit, Dofer Yapı eksi 4'lere kadar dayanmış durumda ve Meka Beton ne yazık ki 2 gün mü? 2 gün tavan serisini devam ettirmişti. Geldiğimiz noktada şu an eksi 6'larda ne yazık ki arkadaşlar tabana gidiyor gibi görünüyor. Hatsan artı 2'lerde, İzdemir Enerji artı 2'lerde, Reeder Teknoloji İş Bankası'ndan aldığı uzun vadeli kredinin de sanırım katkısıyla bugün artı 6'larda devam ediyor. Hani ne demişti? Ya ben halka arzdan gelen parayı kullanmadım ama bu aldığımız uzun vadeli krediyle kalite yatırımları yapacağım. Çeşitli makineler, o toza dayanıklı makineler alacağım demişti. Birçok kişi de yorumlarda bize sormuştu. Yani halka arz parasını niye bunun için kullanmadılar da gidip kredi çektiler diye. Demek ki kredi daha makul görünüyor ve Tarkim arkadaşlar, Tarkim ne yazık ki eksi 1,5'larda şu an canlıda. Belli mi olur? Belki öğleden sonra o da bir toparlanma aşamasına girer arkadaşlar. Tekrar edelim. Geldiğimiz noktada bugün 3. tavanını gerçekleştiren MARBL kısa kodlu Turex Turunç Madenciliğin tavanında 33 milyon lot değil mi? Evet, 33 milyon lot alış emriyle sabah açılışını gerçekleştirdi. Bakın toplamda emir sayısı 11.699, lot adedi alış için bekleyen lot adedi 33 milyon 348 bin arkadaşlar. Gayet güzel değil mi? Yani aslında bunun bu şekilde milyonlarca lot alış emriyle şöyle 4 gün 5 gün daha gitmesi lazım diye düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Bakın şurada da alan kısımda satış yapan 22 lot, 10 lot, 22, 22, 22. Bak bir kişi 10 lot satın almış ilk halka arzdan 10 lot emir vermiş. Hani bana bazen diyor ki arkadaşlar, vay efendim senin yedek akçende çok para var da 1000 lira 1000 lira başvuru yapıyorsun. Bakın şurada 10 lot başvuru yapmış bir arkadaş var. 10 lot başvuru yapmış bu arkadaşın demek ki Eğer 1000 lira yedek akçesi olsaydı ya da 250 TL'lik toplamda başvuru yapsaydı 100 lirayla başvuru yapmış ya. Düşünebiliyor musunuz? 100 lirayla başvuru yapmış, 10 lotu düşmüş. Biz de diyoruz ki 1000 lirayla başvuru yapalım. Zaten aynı gün içinde iade oluyor bu para diyoruz. Ki oldu da keza. Cuma günü akşam İş Bankası'nda benim hemen iadelerim gerçekleşmişti. Yani 22 lot, 23 lot bize hemen düşmüştü arkadaşlar. Geldiğimiz noktada 1000 lira da yedek akçeden ayırmak gayet mantıklı gibi geliyor bize. Diyebilirsiniz bu 10 lot alan kişi ya da 10 lot satan kişi belki 2-3 hesaptan başvuru yapmıştır. Olabilir. Belki de 10 lotu 3-5 hesapta, 10 hesapta vardır. MARBL kısa kodlu Turex Turunç Madencilik sabah açılış verilerine göre bugün 69.000 lot satışla açmış arkadaşlar. Bugün el değiştirme oranı %0.12, 3 günlük toplamda el değiştirme oranı %0.58 olmuş ve 3 günde toplamda 344.000 lot satış gerçekleşmiş. İşte bizim sinirlendiğimiz nokta bu aslında. Birinci gün 118.000 lot, ikinci gün 157.000 lot, üçüncü gün daha sabah açılır açılmaz 69.000 lot direkt satılmış. Yani anladığımız kadarıyla bu robotların işi. Robotlar satıyor. İşte küçük yatırımcıyı vay efendim satış yapılıyor ben de satayım. 25 lira, 30 lira karla, 50 lira karla satayım maksadına gelen bir durum diye düşünüyorum. Ve sabah açılışta MARBL kısa kodlu Turex Turunç Madencilik'te 33 milyon lot alış emri var arkadaşlar. 3 günde toplamda %32 kar etmiş. Buradan halka arz analiz profiline de teşekkür ediyoruz. Bu güzel grafiği bizler için oluşturmuş, paylaşmış ve yine biz dün akşamdan beri SPK'nın bültenini yenilemeye devam ediyoruz. SPK ne yazık ki yeni bir halka arz onayı getirmiyor arkadaşlar. Umuyoruz yakın zamanda getirir. Umuyoruz biz de sizle burada paylaşırız. Çünkü gerçekten de halka arz hisselerinden mutfak masrafını kazananlar var, geçinmeye çalışanlar var. Gerçekten de halka arz hisseleriyle borsayı sevenler, hoşuna gidenler var. İstiyoruz ki halka arz furyası devam etsin, tavan serisi devam etsin. Biz burada sizlere milyonlarca lot alış emri var diyelim. Buna devam edelim. Paylaşımlarımızı yapalım. Biz buradayız. Takip edeceğiz. Görüşeceğiz arkadaşlar.